Konya Karatay'da bir kadın üç buçuk yaşındaki çocuğu fidye, fidye için kaçırdı. Polis operasyonuyla kurtarılan çocuk ailesine teslim edildi.
İşte kadın bize on lira verdi. Dedi ki gidin bakkala kola alın dedi. Kardeşim bende dursun dedi.
Konya'nın Karatay ilçesinde Iraklı ailenin on bir ve üç buçuk yaşlarındaki iki kızının yolu Suriye uyruklu bir kadın tarafından kesildi. Kadın bakkala gönderdiği on bir yaşındaki kızın üç buçuk yaşındaki kardeşini kaçırdı.
Ben bakkalın içine girdim. Çıktım, onlar yok.
Binanın güvenlik kamerası kaydını izleyen baba Aso Rafat polise haber verdi. Özel ekip kuruldu. Çocuğu kaçıran kadın takibe alındı. Bir gün sonra fidye çetesi babayı arayıp üç yüz bin lira istedi. İkinci aramada bu meblağ pazarlıkla yüz on bin liraya kadar indi. Fatah parayı vermek için aracıyla buluşma noktasına gitti. Bu sırada polisler de oradaydı. Parayı almaya gelen zanlı gözaltına alındı. İfadesinde çocuğu Manisa'da sakladıklarını itiraf etti. Bunun üzerine belirlenen adrese baskın düzenlendi. Çeteden üç Suriyeli daha yakalandı. dört fidyeci de tutuklandı. Küçük kız ailesine teslim edildi.
Ailemiz yaklaşık on iki yıldır Konya ilinde yaşamaktadır. Aile çevresi tarafından tanınan bir aile, çocuklar da tanıyor hali hazırda. Böyle bir durumun bir daha yaşanmaması için çocuklarımıza uyarmamız gerekiyor. Tanımadıkları kişilerden uzak durmalarını öneriyoruz.
İzmir Buca'da yabancı uyruklu inşaat işçileri birbirine girdi. Taş ve sopaların kullanıldığı kavgada on kişi gözaltına alındı. O anlar cep telefonu kameraları tarafından da kaydedildi, bakalım.
İki grup sokak ortasında karşı karşıya geldi. Sopa ve taşlar havada uçuştu. Yabancı uyruklu işçilerin kavgası cep telefonu kamerasına yansıdı. İzmir'in Buca ilçesinde inşaat işinde çalışan Suriye uyruklu iki grubun arasındaki tartışma Kuruçeşme mahallesinde sokak ortasında meydan savaşına döndü. Bir kişi elindeki pompalıyla etrafı tehdit etti. Ancak neyse ki ateşlemedi.
Biri, vur, biri vuruldu mu acaba?
Cep telefonuna kaydedilen o anlarda taraflar birbirlerine acımasızca saldırdı. Vatandaşların ihbarıyla çok geçmeden polis ekipleri bölgeye ulaştı. Olayda bir kişi yaralanırken ekipler kavgaya karışan on kişiyi gözaltına aldı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.